Değerli hemşerilerim, şu an Büyükşehir Belediyesi ve TOKİ işbirliğiyle yıkılan, hepimizin hayallerinin yok olduğu, benim için adı hiçbir zaman değişmeyecek Hüseyin Avni Aker Stadyumundayız. Fransa'da, Paris'te Napolyon'un seferler sonrası altından geçtiği zafer kapısı hala mevcutken Hüseyin Avni Aker Stadyumu'nun en azından kale arkasında bulunan kapısı korunarak anılara hitap edebilirdi ve buraya gelen insanlar orada fotoğraf çektirebilirdi. Kent kültüründen, kent hafızasından haberdar olmayan zihinlerin tasarrufuyla birlikte maalesef burası adeta yerle bir edildi. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak benim talebim Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Trabzon Büyükşehir Belediye'miz işbirliği yaparak burayı çeşitli düzenlemelerle birlikte yeni sezonda gençlerimizin müsabaka oynayabileceği bir şekilde belli kategorilerde düzenleyerek halkın yararına ve kullanımına sunmasıdır. Eğer benim gibi Yavuz Selim'in o tozunu yutmazsanız, on dokuz Mayıs Spor Salonu'nda voleybol ve basketbol mücadelelerine girip altı defa Trabzon şampiyonu olmazsanız, burada iki bin on iki bin on bir sezonunda dayı oğullarınızla beraber çılgınların yanında maçları izlemezseniz, doksan altı yılında Vanspor ve Fenerbahçe maçını takip etmezseniz, doksan dört doksan beşteki unutulmaz Galatasaray kupa maçlarını bilmezseniz ne yaparsınız? Gelirsiniz Hüseyin Avni Aker Stadyumu'nun yerine futboldan eser olmadan bir buz pateni pisti yaparsınız. Buraya ne kadar para harcandı? Yazık günah değil mi? Atıl olarak burada bekliyor. Büyükşehir Belediyesi'nden, yetkililerden burayla ilgili bir aksiyon almalarını talep ediyorum. Burası yeniden düzenlenerek, halkımızın yararına sunularak bir kır düğün alanı yerine çevrilebilir veyahut çeşitli sosyal faaliyetlere kullanılabilir. Veyahut burada oynanacak olan müsabakalar için kulüplerimize etrafı çevrilerek tahsis şeklinde, odalar şeklinde, giyinme kabinleri şeklinde yine sunulabilir. Burayla ilgili de Büyükşehir Belediyesi'nin aksiyon alarak gereğini yapmasını talep ediyorum saygılarımla.